Şükürler olsun. Günler sonra ilk kez ailece sofraya oturabildik. Evet ya. Aile candır. Kırmak, üzmek hiç iyi olmaz aileyi. Enişte vallahi maşallah. Dün de senin ağzını bıçak açmıyordu. Bugün şakıyorsun. Dün teknene böyle bir beyin mıncıklaması olduysa... <laughs> ...bir de gördüğüm... <laughs> ...muamele. Pardon şu ne varmış muamelede? Bütün gün seninle uğraştık o güzelim yatın. Keyfini çıkaramadım yani. E yine çıkın kızım. Siz zaten alıştınız böyle başınıza buyruk koşturmaya, yaşamaya. Oh, hadi mavi yolculuğa çıkın beraber. E yok baba, eksik olsun o. Günaydın. Ah. Günaydın. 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 Ben kalkayım. Kahvaltım tamam, bitmedi çünkü. Bitmedi değil mi? Ee, mi? Yok, o yukarıda hazırlanıyor kendileri yetmedi. Bir de halaları çıktı başımıza. Hadi oh, gidiyordu bunlar? Gelin çocuklar. Aynen ya dikilmeyin öyle. Oturun da yiyelim adam gibi. Hadi gel. <laughs> <laughs> Kafede yapacaktık kahvaltı aslında. Olur mu canım? Hazır işte. Hadi gelin. Hadi çocuklar oturun ya. Gelin. Eyvallah, ediyor. Yasemin, nasılsın sen, iyi misin? İyiyim abi. Allah Allah, ne oluyor bu Yasemin düşkünü Sana ne şüphem? Yok şeyden, böyle biraz solgun, üzgün, yalnız gördüm de. Yalnız? Yalgın. Ay yılgın işte be, öyle gördüm. Böyle yani bir enerjin düşmüş gibi falan. Yok abi, iyiyim. İyiyim vallahi, merak etmeyin. Yok ya, iyiyim. Ben dükkanı açayım. Otur. Otur. E madem herkes iyi, o zaman sizinle bir oyun oynayacağız. Şeyler. Ne, ne, ne oyun anne? Oyunu ne oyun Ne oyun derken? Ne oyun anne? Kaç yaşındayız ya? Yaşında yaşında? Nasıl bir şey olacak o? <gülüyor> Sağ ol <laughs> canım. canım. Şimdi size bu kağıtları dağıtıyorum. Aa. Evet. Al Demir'ciğim. Merhaba. Bıçak mı yapacağız? Hadi şu kalemleri alın. Bir alın. Olup olup ya. Sen ne bileyim ama ne bu? Hadi hadi az siz de herkes benim kalem yok. Benim de kalemim yok. burada, burada, burada. Tuşun gel. Evet. Bir dakika, Önünüzdeki kağıtlara önce adınızı, sonra da söylediklerinizi yazacağız. Hayda. Sınav mı bu? Yani... Küçük bir test diyelim Yasemin. Küçük bir test. Evet, yazıyor musunuz? Evet, söylüyorum. Biz çok mutlu, güzel, yakın bir aileyiz. Bir dakika, yakın bir aileyiz. Hasret kalmamız doğru olmaz. Ne yapıyoruz anne, pekiştirme mi yapıyoruz? <laughs> İyi ki bir iki gün dışarıya çıktık anneciğim ya. Yazın dedim. <laughs> ne bu böyle isim şehir hayvan oynardık eskiden? onun gibi vallahi. Benim bitti. Ay hep beraber toplanıp yeniden oynasak evet. mı acaba geceleri çok eğlenceli oluyordu. <gülüyor> <gülüyor> Papatya. Papatya? Papatya. Hı hı. Sapı da olsun mu? Saplı sapsız nasıl istersin? Çiziyoruz yani. bunu değil mi? Evet. <laughs> ne ki şimdi bu ama güzel. <laughs> Hadi bakalım. Evet, bitti. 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 Oh. Bakalım, bu notu Ana. kim yazmış? Not mu? Bu kadar yakınken hasret kalmamız hiç doğru değil. Bu notu bizim odanın kapısının önünde bulduk. Allah. Şimdi, bakalım kim yazmış notu? Bu değil, buradaki papatya benzemiyor. Aa benim, benim, benim o ama ben kimseye not yazmadım. Hay gayret Perihan ya, az sonra bulacaksın kimin yazdığını, bravo. Celalciğim, yani sen yazmadığına göre biri yazmış olmalı değil mi? İmdat. Ne? Ha. Hadi. Bu, o, o o belli anne, benim onu okuyamıyorsun, o benimki çivi yazısı zaten, ben de kimseye not yazmadım. Oğlum sen okulda hiçbir şey öğrenmedin mi ya, nasıl bir yazı bu? Neredeyse. <laughs> Ben yazdım unuttum. Tabii. Sen mi yazdın? He. Kime yazdın şu pimonotu sen? Sana balım. Bana. bana mı yazdın? Tabii. Bana. He. Aa dur dur gel. Nerede çıktı ya? Ee, hadi devam edelim o zaman. Daha değil mi?